Merhabalar arkadaşlar. Bugün benim kanalımdaki ilk oyun videosunu çekeceğiz. Sizlerle birlikte kadroma bakıyoruz ilk önce. Ve Galatasaray kadrom böyle: kalede Neuer, stoper ikilisi Boş, Jackli, McAllister ama şey McAllister değil, Liverpool'daki McAllister değil, sağ bekimiz Del Piero, sol bekimiz Jay Galan, defansif orta sahamız Kalise, orta saha ikilisi sağ orta saha Kaka, sol orta saha Fabian Ruiz, sol kanatımız Paulo Futre, sağ kanat Barış Alper Yılmaz. Barış Alper biliyorsunuz ki galiba Galatasaray'dan gidecek. Forvetimizde Galatasaray'ın kralı Victor Osimhen arkadaşlar. Ve geçiyoruz maça. Kanalıma inşallah abone olmuşsunuzdur. Şimdi bir günlüklere bakalım. Şampiyonlar Ligi turnuvası yapalım. Evet, sana Şampiyonlar Ligi'nde biz varmışız da daha oynamışız, Arsenal'e vermişiz ligi. Evet, maça gidiyoruz. Hani böyle çok bayağıdır oynamadığım için FIFA'yı, bayağıdır video izlediğim için çok yani başka şeylerle yapıyorum. Ne bileyim işte. YouTube'da video falan izliyorum. Siz benim abonem oluyor. Siz de benim abonemsiniz. Abonem değilseniz de abone olun diyeceğim ve maç başlıyor. Ben spikerlik yapacağım her maçta. Scott'un Saibara Bakayoko'ya verdi. Saibara Scott'un top çevrildi ha. Bak. Topu çevirdi adamlar. Top ağlarda ya. Çok sinir olurum işte. Bunları bizi yenerse biz maçı çeviririz hep. Bak. Hani Havertz gidiyor ya. Top kaybı yaptık. Topu bir daha alacağız. Ben de öyle bir şey var. Bak aldık. Verdik. Bu olmadı işte. De Jong. Gabriel. Kaleri Firo artık kayalım dedi de. Ama iki oldu ya.
Evet, Partey White'a verdi. White'dan bir ara pas. Yine White. Ne? Efendim baba? Ne?
Evet arkadaşlar, Buğra'nın ufak bir sorun çıktı. Şu anda spikerle ben devam ediyorum. Kuzeni olarak. Şu anda 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Buğra hemen gelecek az sonra. Galatasaray gol attığı için ona bakmaya gitti. Ve bu arada Buğra içerikleri için çok emek harcıyor. Eğer bu videoyu izliyorsanız ona abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Evet. Arkadaşlar doğru diyor. Ben spikerliğime hemen devam ediyorum. Verman. Verman Saliba. Topu kaptı Saliba. Sprint atıyor. Hem sprint hem depar. Odegaard. Kai Havertz. Havertz ne yapıyorsun? Trossard. Partey. Havertz. Sen bir kim yaptı? Ve Odegaard.
Ah be. Tam vuracakken offside oldu arkadaşlar. Ve ilk yarı arkadaşlar PSV Arsenal'ı şu an devre arasında 2-1 yeniyor. Umarım maçın gidişatı ilk yarıda teknik direktörümüzün yaptığı konuşmayla birlikte işler biraz daha bizim lehimize döner arkadaşlar.
Evet. Doğru diyor. Partey. Çevrildi demedi topu. De Jong. Tillman. Ben Şampiyonlar Ligi maçı yaptığım için hep yani ilk maç Arsenal PSV çıkınca yani ne bileyim. Hatta bir kere PSV'de Flamingo diye bir stoperleri varmış. Maçta onu oynattılar, kendi kalesine attı. Orta açtıktan sonra oldu orada. Kendi kalesine attı.
Evet. Rice.
Arkadaşlar şu an yani oynarken nedense tuş bozuk.
Trossard.
İleri götürüyorum. Birkaç saniye sonra eğer izliyorsanız görüyorsunuzdur. Geri gidiyor yani. Kendi eski haline geri dönüyor. O yüzden oynamakta çok zorluk çekiyorum yani. Anlayışla karşılarsınız umarım. Ya, tablette ufak bir kırık olduğu için bu benim oynayışımı olumsuz etkiliyor. Bahane demeyin arkadaşlar. İyi oynuyorum normalde.
Bazen ekran çıkıyor.
Evet, böyle değişik bir şey yani. Anlamadım ben de. Ama şu anki maça bakılırsa PSV Arsenal'ı yenecek gibi gözüküyor inşallah arkadaşlar.
Normalde gerçek maçta yenmiştik ama toplam skorda 9-2 ile ilk maçı deplasmanda yemiştik. 7-1 miydi?
Bilemedim, bu aklımda değil şu an.
7-1 yenmiştik, evet. İkinci maçı da ev sahibiydik. 2-1 yenmiştik.
Gabriel Saliba'dan büyük bir hata geldi arkadaşlar. Ve maçın bitmesine son dakikalar arkadaşlar. Bakalım son dakikalarda bir gol atabilecek miyiz yoksa maç Saka son dakikalar, maçın son dakikaları. Bakalım gol atabilecek miyiz ve atamıyoruz galiba arkadaşlar. Ve maçımız 2-1 bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.